Evlilik hazırlıkları yapıyordu ama iddiaya göre tedbirsizlik onu canından etti. Seycan hemşire aracıyla 15 metrelik istinat duvarından uçtu. Henüz 26 yaşında hayata da hayallerine de veda etti.
Düğününe sayılı günler vardı ama bu kaza onu hayattan kopardı. Seycan hemşire 26 yaşında hayallerine de veda etti. Hemşire Seycan Alan 1,5 ay önce uzman çavuş Mahmut Alan'la nikah masasına oturdu. Ardından Kocaeli'den Karaman'a gelerek Ermenek Devlet Hastanesi'nde göreve başladı. Ramazan bayramından sonra düğünleri olacaktı. Dün mesai bitiminde otomobiline bindi, yola çıktı. Ölüm onu yol yapım çalışmasının olduğu Seyran Mahallesi'nde yakaladı. İddiaya göre çalışma alanında yeterli önlem alınmamıştı. Seycan Alan mıcırlı yolda kontrolünü kaybetti. 15 metre yükseklikten yere böyle çakıldı. Ters dönen otomobilin altında kalan genç hemşireyi sıkıştığı yerden ekipler kurtardı. Konya'ya sevk edilirken yolda kalbi durdu, hayatını kaybetti.
Komple kapatırsın böyle kendini.